Sacit abi, çok net söyleyeceğim, işte böyle eğilip bükülmeye gerek yok. Çok pis alışkanlık yaptın sabahları. Dolayısıyla hani insanlar çok bildiğim bir kalabalık ve önem verdiğim bir kalabalık ve saygın bir kalabalık. Her sabah seni izleyerek, dinleyerek ve bugün acaba ne diyecek magazin ve şöhretler dünyası ile ilgili diye beklerken bir anda o sabahtan sen çekildin. Yani bu şeyin sabahın içinden güneşi çekmek gibi bir şey. Abi ne oldu?
Estağfurullah, olur mu öyle şey canım?
Ne oldu abi?
Çok kısa söyleyeyim. 9 ay gibi bir süre yaptım o işi. 9 ayın sonunda bazı rahatsız olduğum konular vardı. Yönetime söyledim. 28 Haziran 2013'te program bittiğinde ayrılırken oradan eğer programa devam etmek istiyorsanız benim bazı şartlarım var. Onları en kısa sürede konuşalım. Eğer oluyorsa devam ederiz, olmuyorsa herkes birbirine teşekkür eder, ayrılır dedim. Öyle havada kalmasın diye 5 Temmuz'du zannediyorum. Tekrardan kendilerine söylediğimde söylediğim şartları madden ve manen olan bazı şartları kabul ettiler ve hatta o yeni sözleşmenin bir örneğini de avukatım aracılığıyla bana yolladılar. 15 Ağustos'ta da imza günü verdiler. Bütün şartları kabul ettiler ve ondan evvel de yine bir büyük bir alışveriş merkezinin kafesinde oranın üst düzey yetkililerinden birinden yaklaşık 2 saat bir görüşmemiz oldu. Fakat sonra 14'ü akşamı telefon bile etmediler, sadece mesajla bildirdiler. Ben de kendilerine, yani ben oradan programda beni istememeleri kadar normal bir şey yok. Çok normal. Bu kadar süreyi niye kaybettirdiniz diye sordum. Ki o yeni sözleşmenin şartlarını kendi avukatlarınızın, yani kurumun kendi avukatından bana gönderdiler. Benim kendi kendine vehmettiğim bir hadise de değildi. Dolayısıyla böyle bir ayak oyununa denk geldi. <coughs> Olabilir. O da önemli değil.
Bir küslüğünüz falan var mıydı? Ne bileyim partnerinizle, efendime söyleyeyim programın adı aramızda kalsın olunca biraz sıkıntılı.
Hayır şimdi efendim bir şey söyleyeyim mi? Şimdi partnerim o bir kere program bana gelmiş bir programdı. Bana getirdiler o teklifi. Ve dolayısıyla da karşıma bu partneri getirdiklerinde bu arkadaş da 15 dakika içerisinde çok da böyle hevesliydi o programa. Ben de hayatımda ilk defa yapıyorum. Tecrübeli biri olmasıyla olmaması arasında benim için bir fark yoktu. Çünkü benim için tecrübeli biri olup veya olmamasını tefrik edeceğim herhangi bir tecrübeye sahip değildim. Oynadığımız bir kumardı. Bu kumarı oynarken de ben kendime bir tedbir aldım. Kuruma dedim ki ilk 90 gün siz bana bağlısınız.
Ondan sonrası ben size bağlıyım. Niye dediler böyle bir şey söylüyorsunuz? Ben 90 gün içerisinde ben iddialı bir adamım. Yaptığım bütün işlerde de bugüne kadar hep sonucunu muvaffakiyet olarak gören bir adamım. Eğer ben 90 günde bunu bir yere getiremezsem, bir netice alamazsam, bundan bahsedilmezse ya herhangi bir şekilde reytinge sokamazsam, siz bana dünyaları bahşetseniz ben bu oturmam.
Oturmam bu masada.
Yani ben salla başını al maaşını tarzında bir adam değilim dedim. Dolayısıyla böyle düşünen bir adam için karşınıza getirecekleri partnerin çok tecrübeli olması veya olmaması bir şey ifade etmiyor. O hanımefendi de o gün çok hevesliydi o işe. Evet dedik. Nitekim de zaten
9 günde bunun şey de çıktı yani. Hani 90 günü beklemeden 9 günde reytingler fırladı yukarı.
hayır yani 2,5 ay gibi bir şey yaptık. Son hafta hatta şöyle bir şey daha söylediler. Bu son hafta eğer bu haftada reytinge girmezse kaldırılması düşünülüyor deyince ben son derece rahatım çünkü benim böyle bir sözleşmem var zaten dedim. Sözleşmede böyle bir maddem var. Onun için beni çok etkilemiyor. Olmaz olmaz. Fakat orada ne olduysa o son hafta içerisinde 3 kere reytinge girdikten sonra meğersem o 2,5-3 aylık süre bir programı tanıtma süresi imiş.
İmiş.
Sonra aldı başını gitti. Ondan sonra burada gücüme giden, daha doğrusu beni onlara karşı bir tavır almamı sergilediğim, yani tavır almama sebep olan tek şey net değiller. Dolayısıyla şimdi ben bu konulara daha fazla girmek istemiyorum ama bir şey söyleyeyim.
Girmek istemiyorsun. Anladım abi. Tabii buyurun.
Ben 30-35 sene bu işin başında durmuş bir adamım. Eğlence sektöründe suyun başında durdum. Ve zaman zaman da hep söylerlerdi. Ya işte şu gazinoların işte Alaturkalı, bunların işte böyle bir demodeliği falan feşmekan böyle bir takım laflar söylerdi bazı insanlar. 35 sene içerisinde o zaman zaman eleştiriye açık olan o gazinoda ve <coughs> kenarından köşesinden gördüğüm Yeşilçam'da görmediğim işleri bu işte öğrendim. Bu da benim doktora tezim.